Arkadaşlar selamlar. iki bin yirmi üç A Y T tarihi için nokta atışı videolarımıza devam ediyoruz. Aynı zamanda bu bir sınav analiz videosu olacak. Çünkü Misak-ı Milli ile ilgili arkadaşlar önemli sorular var Ö S Y M'nin sormuş olduğu. Ama bakıyoruz, e, biliyorsunuz L Y S sınavı en son iki bin on yedi yılında yapılmıştı ve iki bin on yediden sonra sizin sınavınızın ismi A Y T oldu. Şimdi bakıyorum iki bin on sekiz A Y T, iki bin on dokuz A Y T, iki bin yirmi, yirmi bir, yirmi iki A Y T'de Misak-ı Milli'den soru yok. En son gelen soru L Y S'de iki bin on yedide gelmiş. Dolayısıyla arkadaşlar gelmemiş olması gelebilecek olma ihtimali ne yapıyor? Biraz daha arttırıyor bence. Dolayısıyla Misak-ı Milli kararlarını önemseyin. Bu videoyu iyi izleyin. Buradan bu sene bir soru bekleyelim biz. Gelecekmiş gibi çalışalım. Şimdi bakın Misak-ı Milli arkadaşlar yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi tarihinde yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi tarihinde yayımlanan Mebusan Meclisi'nde kabul edilen, onaylanan bir bildiridir, bir belgedir. Ve bu milli mücadelemizde gerçekleştirmek istediğimiz hedefleri ortaya koyan bir belge. Şimdi Ahd-ı Milli ya da Peyman-ı Milli olarak da ifade ediliyor. Arkadaşlar bu Misak-ı Milli kararları hangi konuları kapsıyor? Bunu bilmeniz lazım. Bu yüzden kapsar şeklinde bir kodlama yapabilirsiniz. Misak-ı Milli'de hangi konular var, hangi konuları kapsıyor? Kapsar ya da kara borsa, hangisi işinize geliyorsa bir kodlama yapın. Şimdi bakın arkadaşlar kapitülasyonlar var. Azınlıklar konusu gündeme gelmiş. Boğazlar, borçlar, Milli Eğitim Bakanlığı belirtmese de T D V İslam Ansiklopedisi'nde borçlarla ilgili bir karar var diyor. O yüzden ben ekledim. Sınırlarla ilgili kararımız var. Referandumla ilgili kararımız var. Bakın şimdi arkadaşlar kapitülasyonlar kaldırılacak. Aksi düşünülemez zaten. Çünkü bu bizim gerçekleştirmek istediğimiz hedefimiz. Kapitülasyonlar devam etsin diye milli mücadeleyi vermiş olabilir miyiz? Olamayız. Dolayısıyla kaldırılacak. Peki ne zaman kaldırılacak? bin dokuz yüz yirmi üç yılında anca Lozan Barış Antlaşması ile kaldırılıyor. Arkadaşlar Lozan Barış Antlaşması'ndan önce kapitülasyonların kaldırılmasını kabul eden devlet hangisiydi? Sovyet Rusya, Moskova Antlaşması'yla, buna da dikkat. Azınlıklar, bakıyorum komşu ülkelerdeki Müslümanların hakları ile orantılı olacak. Yani komşu ülkelerde Müslümanlara hangi haklar veriliyorsa benim ülkemde yaşayan azınlıklar da aynı hakka tabi olacaklar. Uluslararası karşılıklı bir eşitlikten bahsedebilirim. Boğazlar güvenliği sağlanırsa eğer Marmara ve İstanbul Boğazı'nın, yani Marmara Denizi'nin İstanbul Boğazı'nın güvenliği sağlanırsa boğazlar uluslararası ticarete açık olacak e, maddesi var. Demek ki e, biz ne yapıyoruz? Uluslararası ortama uyum sağlamaya çalışıyoruz. Güvenliğimizi ön plana koyuyoruz. Ticareti aksatmayacağımızı belirtiyoruz. Borçlar Osmanlı borçlarının ödeneceği, yani Geçmiş borçlarımızın gündeme geldiğini görüyoruz. Borçlarımızı ödeyeceğimizi söylüyoruz Osmanlı'dan kalan. Sınırlarımıza bakıyorum. Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra gerçekleşen işgaller kabul edilmiyor. Mondros'u hatırlıyorsunuz değil mi? otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzalanıyordu. Mondros Ateşkes Anlaşması imzalandıktan sonra hemen Osmanlı topraklarında ilk işgal edilen yer neresiydi? Musul'du. Peki Anadolu'da ilk işgal edilen yer neresiydi? Hatay'dı. E, Batum da Mondros'tan sonra işgal edildi. Ben de diyorum ki buralar demek ki Mondros imzalanmadan önce bendeymiş. Mondros'tan sonra işgal edilmiş. Buralar elimizden çıkmış. Dolayısıyla benim misak-ı milli sınırlarım içerisinde bu üç şehirde vardır. Çünkü buralar Mondros'tan sonra işgal edilmiştir. Yani ben Birinci Dünya Savaşı'nda yenildiğimi kabul etmişim. Barış Anlaşması imzalamak için masaya oturmuşum. Ateşkes görüşmelerine başlamışım. Buralar bendeymiş. E ama Mondros'tan sonra işgal etmişler. Bu haksızlık. Biz bunu kabul etmiyoruz. O yüzden hani biz Musul'u kaybedince misak-ı milliden taviz verdik diyoruz ya. Onun sebebi bu işte. Bu bizim olmalıyken, şurası bizim olmalıyken, Batum bizim olmalıyken olduramamışız. O yüzden taviz vermişiz. Peki bu tavizlerden, tavizlerden hangisini geri almayı başarmışız? Hatay değil mi? Hatay günümüzde bizim toprağımız, bin dokuz yüz otuz dokuz yılında anavatanımıza katılmış. Referandum konusuna geçeyim. Referandum halk oylaması. Arkadaşlar Kars, Ardahan, Batum, Arap toprakları ve Batı Trakya'da gerekirse halk oylaması yapılacak. Burada referandum halk oylaması anlamına geliyor. Kars, Ardahan, Batum, Arap toprakları, Batı Trakya. Burası sizce önemli mi? Bence çok önemli olsun. Çünkü Ö S Y M yapmış olduğu bir sınav sorusunda Misak-ı milli kararları içerisinde referandum yapılması kararı verilen yerler arasında hangisi bulunmaz demişti. Ne yaptı biliyor musun? Resmen pislik yaptılar. Doğu Trakya'yı koymuşlar. Batı Trakya'yı çıkarıp Doğu Trakya'yı koymuşlar. Çok zor bir soru. Doğu Trakya'da referandum kararı var mı arkadaşlar? Yok. Nerede var? Batı Trakya'da var. Bu bir. İkincisi, Ö S Y M L Y S sınavında iki bin on yedide sorduğunda şunu sormuş. Misak-ı milli kararları arasında hangisi bulunmaz? Nüfus mübadelesi var mı arkadaşlar? Ben size öyle bir şey söyledim mi? Nüfus mübadelesi yapılacaktır dedim mi? Yok. Kapitülasyonlar kaldırılacak dedim. Azınlıklar komşu ülkelerdeki Müslümanların haklarıyla aynı olacak. Boğazlar güvenliği sağlandığı takdirde uluslararası ticarete açılacak. Borçlar ödenecek. Sınırlar Mondros Mütarekesi esas alınacak. Referandum halk oylaması yapılacak. Nerelerde? Kars, Ardahan, Batum, Arap toprakları, Batı Trakya. O zaman Doğu Trakya yok. Ona dikkat. Nüfus mübadelesi meselesi burada geçmiyor. Buna dikkat. Şimdi tavizlerime bakıyorum. üç tane tavizim var. Ben Batum'u bin dokuz yüz yirmi bir Moskova Antlaşması'yla Sovyet Rusya güdümündeki Gürcistan'a bırakıyorum. Misak-ı Milli'den verdiğim ilk taviz bu. İkinci taviz bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması'yla Fransız mandası altında bulunan Suriye'ye bırakılıyor. Neresi? Hatay ikinci taviz. Üçüncü taviz ise milli mücadele bittikten sonra İngiltere ile Türkiye arasında yapılan görüşmeler sonucunda bin dokuz yüz yirmi altı Anlaşması Ankara Anlaşması'yla İngiliz mandası altında bulunan Irak'a bırakılıyor. Neresi? Musul. Arkadaşlar ilk taviz Batum, ikincisi Hatay, üçüncüsü Musul. Peki şöyle bakın bir de hangi olaydan sonra mesela biz Batum'u, Batum'u ya da Moskova Anlaşması'nı hangi gelişmenin ardından imzalamıştık? Bu noktaya da dikkat edin. Hatırlayın, biz birinci İnönü Savaşı'nda Yunan'ı yendik. Moskova Anlaşması'nı Sovyet Rusya ile yaptık. Biz Sakarya Savaşı'nda Yunan'ı yendik. Ne yaptık? Ankara Anlaşması'yla Fransa ile görüştük. Hatta Fransa da Ankara Anlaşması'yla Anadolu'yu terk etmişti. Savaştan çekilmişti. Musul arkadaşlar ilerleyen süreçte Türk dış politikasında bin dokuz yüz yirmi altı yılında Şeyh Said isyanı elimizi sıkıştırdığı için Musul'u da Ankara Anlaşması ile kaybetmişiz. Peki bunlardan hangisini geri almışız? Tekrar söylüyorum. Hatay bin dokuz yüz otuz dokuz yılında anavatana katılıyor. Hatta Hatay ile ilgili Atatürk'ün söylediği önemli sözler var. kırk asırlık Türk yurdu düşman eline bırakılamaz ve bu benim şahsi meselem sözü Hatay için söylenmiş. Verimliydi arkadaşlar. Bu verdiğim bilgileri önemseyin, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.